Merhaba arkadaşlar.
Me, me,
Allah. <laughs> Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biz yemekten sonra üç defa mutlaka dişlerimizi fırçalıyoruz. Peki.
Günde günde üç defa değil mi?
Evet, fırçalamazsak ne olur?
Evet.
dişlerimiz çürür ve dökülür.
Evet. Sizler de fırçalayın.
Bakalım sen fırçalıyorsun dişlerine bakalım Sema. Oo, inci gibi. Senin de bakalım kızım. Evet, kızımın da inci gibi. Evet, şimdi fırçalamaya hazır mıyız? Hadi bakalım.
Hazırız.
Hazır.
Hadi bakalım.
Allah.
Semanur'un macunu kendine özel çocuklar için. Ablası yardım et.
Tabii ki. Büyüklerinki uygun olmaz.
Evet.
O yüzden ona çocuklar için.
Evet.
Ayıklı, acı, ayıcıklı.
Evet. Hemen tabii ki de ufak bir yardımda bulunayım.
Hı hı.
Neyli kız senin diş fırça?
Bilmiyorum ya.
Barbie'li.
Evet.
Evet. Sen başlıyor musun?
Başlıyorum.
Tamam. Bu da benimki.
Nasıl yapıyorsun bakalım arkadaşların görsün kızım.
Sağ sol yukarı aşağı. Allah. Tamam.
Sağlığımız için önemli. Hadi bakalım kızlar, hızlı.
Hı?
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Evet arkadaşlar, biz dişlerimizi fırçaladık. Az önce de söylediğimiz gibi diş sağlığı çok önemli. Mutlaka e, iyi bakmamız gerekiyor. Özellikle çocuk yaşta, yani bu küçük yaşta yapmamız çok iyi bence. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gerçi mutlaka yapıyorsunuzdur.
Ee,
Ne yapalım, toparlayalım mı?
evet.
O zaman abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Semanur, sen bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar.
<laughs> Hadi o zaman bay bay. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.